Baş antrenör ve kulüp sahibi Engin Şimşek sizlerle.
Özellikle futbolda kullandıkları yöntemlerle başarıyı yakalayan bir spor kulübündeyiz. Yanımda da Engin Bey var.
Adım Engin Şimşek. 35 yaşındayım, iki çocuk babasıyım. Yaklaşık 98 yılından beri burada Çayırova'da yaşıyorum.
Nasıl yöntemler uyguluyorsunuz?
Yani şimdi ben klasik antrenmanlardan ziyade biraz daha modern, çağdaş antrenman metotlarını kullanmayı çok seviyorum. Küçük yaş gruplarımda oyunla futbolu karıştırarak karma bir eğitim metodu kullanıyorum. Bu da geri dönüşleri çok iyi oluyor benim için. Bu da bizi zaten bir tık öne çıkartıyor.
Engin Hocam, bu verdiğiniz eğitimlerin içeriği ve süreci nasıl oluyor acaba?
Şimdi küçük yaş gruplarımızda demiştim ya oyunla ilgili falan. Ben başlangıçta çocuklarda reaksiyona, ondan sonra çabukluğa ve algıya çok önem veriyorum. Biraz daha bu işin zihinsel olduğunu düşünüyorum. Fiziki antrenmanlar zaten her yerde yapılıyor. Fakat bu işin ve büyük çoğunluğu zihinde bitiyor. Bunun için de çocuklarımıza görsel algılı antrenmanlar yaptırıyorum. Bunlar ışıklı oluyor, sesli oluyor, görüntülü oluyor. Bunların çeşitli çeşitli metotları var.
Futboldaki yöntemleri konuştuk. Bir başka durakta yeniden sizlerle görüşmek dileğiyle. Bizden ayrılmayın.